Avokadonun cilt sağlığına faydaları ve yüz maskesi tarifleri. Sağlığa sayısız faydalarının yanında, içerdiği vitaminler ve yağlar sayesinde, cilt için çok besleyicidir. Antimikrobiyal ve anti-inflamatuar özellikleriyle egzama, akne gibi sorunlarda, cildin hızlıca iyileşmesini destekler. İçerdiği C ve E vitaminleri, omega altı ve omega üç yağ asitleri, cildi güneşin zararlı ultraviyole ışınlarına ve çevresel etkilere karşı koruyabilir ve yaşlanmasını geciktirebilir.
vitamini Cildi avokado yağı
ile temizlemek ya da avokado içeren maskeler uygulamak, cildinizin sağlıklı bir şekilde nemlenmesini ve esneklik kazanmasını sağlayabilir. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Avokado ve cilt sağlığı.
Yüz derisi
sıklıkla ultraviyole ışınlarına maruz kalır ve oksidatif hasarlar oluşur. Çalışmalar, içeriğinde yüksek oranda bulunan lutein ve zeaksantinin cilt sağlığını koruyabileceğini ve yaralarına iyileşmesini artıracağını göstermektedir. Avokado, anti-aging özelliği ile cildin gençleşmesine katkı sağlar. İçinde bulunan C vitamini ile E vitaminleri, dokuların büyümesi ve onarımı için gereklidir.
C vitamini,
önemli bir protein olan kolajen oluşumunu sağlar ve deri, bağ dokusu, eklem, kemik, diş, saç gibi birçok organın yapısını oluşturur. Avokadonun cilde faydaları, cilt sorunlarının tedavisine yardımcı olabilir. Antimikrobiyal ve anti-inflamatuar özellikleri sayesinde egzama, akne gibi kronik dermatolojik sorunlarda, cildin hızlı bir şekilde iyileşmesine yardımcı olabilir. İçine, ezilmiş avokado eklenmiş bir yüz maskesi, sivilcelerin azalmasında etkili olabilir.
Ayrıca avokado,
cilt çatlaklarında ve renk değişimlerinde de onarıcı etkiye sahiptir. Cilt hasarını önler. Zararlı güneş ışınlarının cilde verdiği hasar kırışıklıklara, cildin daha kolay yaşlanmasına ve hatta cilt kanserine neden olabilir. Avokadonun içerdiği C vitamini ve E vitamini, linoleik ve oleik asit, cildi güneşin veya farklı çevresel faktörlerin neden olabileceği hücresel hasardan koruyabilir.
Ayrıca avokadonun
bolca içerdiği omega üç ve omega altı yağ asitleri, cildin doğal lipid tabakasının oluşmasını destekleyerek, cildi güçlendirir. Cildin yaşlanmasını geciktirir. İçerdiği cildin dolgunlaşmasını sağlayarak, kırışıkların azalmasına yardımcı olabilir.
E vitamini C vitamini ise,
cildin esnek ve genç kalmasında önemli bir rolü olan, kolajen üretimini destekler.
Ayrıca yapılan
araştırmalar, avokadoda bulunan yağlar gibi, sağlıklı doymamış yağları tüketmenin, cilt elastikiyetini artırmak ve kırışıklıkları azaltmak gibi etkileri olabileceğini göstermektedir. Cilt kurumasını önler. Avokado yağı, antioksidan, bitki bileşikleri, omega üç yağ asitleri, mineraller ve vitaminler açısından zengindir. Akşamları yatmadan önce, cildi avokado yağıyla temizlemek, nemlendirici ve koruyucu bir etkiye sahiptir. Ancak yağlanmaya ve sivilcelenmeye yatkın bir cildiniz varsa, uygulamadan önce mutlaka bir dermatoloğa danışın. Avokado yüz maskesi tarifleri. Avokado maskesi. Olgun bir avokadoyu soyup ezerek, macun kıvamına getirin ve az miktarda avokado yağı ekleyin. Karışımı yüzünüze uygulayın ve on ila on beş dakika sonra ılık su ile yüzünüzü temizleyebilirsiniz.
Yağlı ciltlere uygun değildir.
Bir avokadolu muz.
Muz maskesi. Malzemeler: adet muz, bir adet olgunlaşmış avokado.
Bir Yapılışı. Bir kap.
Muz ve olgunlaşmış avokadoyu ezip, macun kıvamı alana kadar ezerek karıştırın. Hazırladığınız maskeyi yüzünüze uygulayın ve on dakika sonra temizleyip nemlendiricinizi uygulayabilirsiniz. Kuru ciltler için uygundur.
iki yoğurt.
Ve yeşil çaylı maskesi.
Avokado.
Malzemeler: bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı yeşil çay.
Bir avokado. Kaşığı yoğurt. Yapılışı.
Avokadoyu sıyırın.
Kaşıkla kabuğundan.
Yeşil çayın üzerine koyarak havanda dövün ve üzerine yoğurdu ekleyin. Macun kıvamına gelince yüzünüze sürüp, on dakika bekledikten sonra durulayın. üç Ballı avokado maskesi. Malzemeler:
bir bölü iki adet olgun avokado. bir yemek kaşığı katı
Hindistan cevizi yağı, sıvı halde ise katılaşması için buzdolabına koyun. bir çay kaşığı, bir çay kaşığı, bir çay kaşığı limon suyu.
kaşığı bal. Kaşığı su. Yapılışı.
Tüm malzemeleri, bir kasede el blenderi ile macun haline gelene kadar karıştırın. Öncesinde yüzünüzü nemli ılık bir bezle, on beş ila yirmi dakika kadar ısıtın.
Bu işlem,
Gözeneklerin açılmasına yardımcı olabilir. Maskeyi, göz çevreleri dışında yüzünüzü tamamen kaplayacak şekilde sürün. on beş dakika kadar bekledikten sonra, yüzünüzü ılık suyla durulayıp kurulayın. Günlük nemlendiricinizi uygulayın. Hazırladığınız maske, tek seferliktir, hemen kullanın. Avokadonun çekirdeği yüz lekesine nasıl uygulanır? Çekirdeğini birkaç parçaya ayırın ve iki ila üç gün kurumasını bekleyin. Kuruduktan sonra dış kabuğunu soyun ve mutfak robotunda toz haline getirin. Yoğurtla karıştırdıktan sonra yüzünüze sürün. Yaklaşık on beş dakika bekledikten sonra, yüzünüzü ılık su ile durulayın. Avokado maskesi yüzde ne kadar bekletilmeli? Maskesinin yüzde bekletilme süresi, maskenin malzemelerine göre değişiklik gösterebilir. Ancak ortalama süre on ila on beş dakika arasıdır. Bu süre tamamlandıktan sonra, yüzünüzü ılık suyla durulayıp, cilt tipinize uygun bir nemlendiriciyle bakımınızı tamamlayın. Avokado maskesi hangi ciltler için? Avokado ile her cilde uygun maske yapılabilir.
eğer cildiniz
Kuruysa, hazırladığınız maskeye yarım yemek kaşığı zeytinyağı ekleyin. Yağlı ciltler için ise, yumurtanın akı ve avokado ile yapılan maske daha uygun olacaktır. Cildiniz karma ise, muz ve avokado maskesini deneyin. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.